Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Solid dersimizde ekstrüzyon ile kes komutunu inceleyeceğiz. Zaten hemen aklınıza gelmiştir. Diğer komutlarla aynı, değişen bir şey yok. Bir taban flanşı oluşturdum hemen. Üzerinde fazla durmayacağım. Zaten bildiğiniz şeyler. Artık ileri seviyeye doğru geçtik. İsterseniz buna bir yuva açalım. Hemen basit bir şekilde yuvayı açıp bir sonraki konumuza geçmek istiyorum. Şöyle biz yuvamızı açtık. Sac levhaya geldik. Kes komutuna giriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen kendini ön görünüşte belli etti. Burada işte kör tümünden her ikisinden birkaç tane sac varsa arkada aşağıda oraya kadar ya da en alttaki sacların bir yüzeyini seçene kadar ya da tepe noktasını, alt noktasında bir yer nokta seçerek yapabilirsiniz. Gövdeye kadar bir gövde belirlersiniz arkadaşlar. O gövdeye kadar. Burada bağlantı kalınlıkla bağlantı kur dediğinizde mesela bu kesecek olduğunuz slot yukarıdadır. Bir kalınlık bağlantısı vardır. Bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Normal kes, kesilecek tarafı ters çevir şeklinde seçeneğimiz var. Yön 2 zaten yön 1'in aynı şeylerini ifade ediyor. Seçili kontürlerimiz, istediğiniz bir seçim varsa, kontür varsa onu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun gibi kontür oluşturabiliyorsunuz. Normal bizim bu unsurlar kısmında bulunan ekstrüzyonla kesle aynı mantık, aynı şekilde çalışıyor. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Buraya sadece geometriyi optimize et, normal kes, kesilecek tarafı ters çevir ve kalınlığa bağlantı kur. Bir de seçili kontürü eklemişler. Bunlar da zaten basit şeyler. O yüzden bu dersimizde üzerinde fazla durmuyorum. Bu yön 2'yi kapattık ve OK dedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Sac levha konumuzda ekstrüzyonla kes komutunu işlemiş olduk. Bir sonraki dersimiz bizim basit delik. Adı üstünde basit bir çizim yapıp delik işlemimizi gerçekleştireceğiz. Videomuzda görüşmek üzere.